Selam. Oyuna girdiniz. İlk on günü öyle ya da böyle hayatta kaldınız. Ve artık kış soğukları geliyor. Peki ne yapacaksınız? Kış için en önemlisi soğuktan korunmaktır. Bunun birden fazla yolu var. İlk olarak base'inizde kesinlikle bir fire pit olmalı. Üşüdüğünüz zaman kolayca yakabilirsiniz ve kışın olmazsa olmazı thermalstone'a ihtiyacımız var. Survival sekmesinden bulabilirsiniz. Yapımı oldukça basittir. Sadece bolca taş istiyor. Thermal Stone'u ateşin yanına koyarak onu ısıtır ve taşıyabilirsiniz. Bu karakterimizin sıcaklığının düşmesini engeller fakat dışarıda gezerken dikkat edin. Thermalstone gittikçe sıcaklığını kaybeder ve siz de üşümeye başlarsınız. Eğer Combined Status modu kullanıyorsanız sıfır derecede karakteriniz soğuktan hasar almaya başlar, bilginiz olsun. Oyuna klasik bir başlangıç yaptıysanız ve Wilson aldıysanız merak etmeyin. Wilson sakalı tam uzunluktayken ve Thermal Stone'dan tüm kışı geçirebilir. Ama diyelim farklı bir karaktersiniz, o zaman ne yapmalısınız? Kışın ilk günlerinde, yani tam on sekizinci gün koalefant yani fil aramaya çıkmalısınız. İzlerinin yanına gidip onları açın ve nereye doğru yürüdüğüne bakıp takip edin. Yaklaştığınız zaman karakteriniz zaten bir diyalog geçecek, öyle anlarsınız. Fili kesmek oldukça kolaydır. Tabi yakalayabilirsiniz. Fili haritanın kenarlarına sıkıştırmaya çalışın. Sıkıştığı zaman bir tane vurun ve kaçın. Fil saldırı yaptıktan sonra altı kez vurun ve bir kez kaçın. Bunun kaydı böyle. Kesmesi çok kolay, endişe edecek hiçbir şey yok. Kestiğiniz fil eğer kırmızıysa içinden kırmızı burun düşecek. Eğer mavi ise mavi burun düşecek. Kış ayında filler mavi olur. Bizim mavi buruna ihtiyacımız var. Bizim için daha değerli. Mavi burunu bulduktan sonra sakın can veriyor diye yemeyin. O bize kıyafet yapmak için lazım ama malzemelerimiz tam değil. Filin burnunu on sekizinci günde, yani kış yaklaşırken fili kesip almalısınız. on sekizinci güne daha gelmeden önceki hazırlık günlerimizde bizim öncelikle bufalo yününe ihtiyacımız var. Bunun için jilet yapıp bufaloların yanına gidin. Gece meşalenizi elinize alın ve bufaloların yünlerini toplayın. Merak etmeyin, bufalolar size saldırmayacak uyudukları için. Güzel bir puffy vest için son malzememiz örümcek ağı. Tam olarak sekiz tane lazım. Eğer daha önce örümcek kesmediyseniz birkaç gününüzü örümcek kesmeye ayırabilirsiniz. Hem bolca monster meat hem de spider gland toplamış oluruz. Kış gelmeden bunları hazırlayın ki on sekizinci gün olduğunda direkt fil avına çıkabilirsiniz. Hemen kıyafetimizi yaparız. Isınma sorununu çözdüysek gelelim yemek konusuna. Kış gelmeden önce kesinlikle yapmanız gerekenlerden biri de buzdolabı. Bunu yapmak için gear'a ihtiyacımız var. Birden fazla yöntemi olsa da gear bulmanın en kesin yolu bu yapılara gidip bishop kesmek. Dikkat edin, gittiğiniz biyomda bu iki bishop varsa çok bulaşmayın, kesmesi oldukça zordur. Bize ata benzeyen bishop lazım.
Tabii gitmeden önce güzel bir şapka da yapmalıyız. Bir hammer yapın, domuz yuvası yıkın. Buradan çıkan domuz kuyruğuyla bir adet futbol helmet yapın, bu sizi korumaya yeter de artar. Bishop'u kite'lamak yine aslında kolaydır. Yanına yaklaşın ve sizi kovalamasına izin verin. Bir saldırı yaptıktan sonra kaçın ve geri dönüp iki kez vurun. Sonra tekrar kaçın. Eğer kite'layamazsanız ve canınız varsa futbol helmet'ınızda olduğu için direkt dalabilirsiniz. Sıkıntı yok. Çok fazla canınızı azaltmaz futbol helmet sayesinde. Gear'ımızı alıp buzdolabımızı yaptık. Kıştan önce bolca örümcek kestik. Toplayıcılık yaparak özellikle Birchnut biyomundaki ağaçları keserek hem birchnut toplarız hem de odun toplamış oluruz. Bu çok büyük bir artı. Güzel bir başlangıç yapmış oluruz kış mevsimi için. Kış yirmi birinci günde gelir. Ama dikkat edin, on sekizinci gün havalar soğumaya başlar. Bu kadar iyi hazırlandıktan sonra kış bizim için bir zorluktan çok artık daha çok keşif için bolca vakit demek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer oyunda yeniyseniz ve ilk günlerinizde ne yapacağınızı bilmiyorsanız kanalımdaki başlangıç rehberine göz atabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.